Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte bir biriktirdiğim birkaç kutu var. Onlarla birlikte arkadaşlar bir şeyler açacağız. Ee, premium sandık falan açacağız eğer açabilirsek. Biriktirdim birkaç tane fakir kutusu var arkadaşlar. Onları açacağız. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Neyse şimdi kutumuzu açmaya başlayalım. Sonra Livik'te de bir el atacağız. Bakalım.
Me down, don't let me, don't let me.
Evet arkadaşlar, bunları boş ver, bunları boş ver, bunları boş ver. Premium sandık kuponumuz var. Bir tane bundan var. Onun üstüne Royal Pass şeyini açıyoruz. İçinden klasik sandık kupon parçası çıktı abi, şaka mısın? Şaka mısın ayol? Boş ver. Ee, yani açacağımız kutu o kadar değerli bir şey değil ama önce buz diyarı M dört bir altı çıktığı için e, şimdi de hani dedim ki ulan açarsak insanlarla birlikte açacağım. İlk önce klasik sandık, sonra premium sandığı açacağım. Bakalım. Evet, fişe atıyor reis, fişe at reis abi. Fişe at ya. Şok olmazsa olmaz sanki anasını. Ayakkabı çıktı. Mor bir ayakkabı arkadaşlar. Premium sandıktan da güzel bir şey çıkarsa bugünlük sandık şeyimizi dolduruyoruz. Power Plant'ı severler. Ay Power Plant'ı severler. İnşallah buraya benden başka atlayan yoktur. İnşallah bunu. Hoppala atladık arkadaşlar. Allah, paraşütün de efsaneymiş be kardeş. Kardeş paraşüt efsane ya. Eyvallah kardeşim. Eyvallah birader. Eyvallah Türkiye. Selamünaleyküm birader. Ee, sıkıntı yoksa biz varız. Ayan abilerimiz tanır abilerimiz. Buz diyar M dört bir altımızı alıyoruz. Hemen şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Zirveye koyduk. Zirve. Çünkü o zirvelik bir silah. Tabii arkadaşlar tabii. R doksan sekiz hemen alıyoruz. E, iki x burada dur koysun şu anlık. İki sen şurada dur kardeşim. Böyle elimizde bununla gezelim biraz. Biraz e, Power Plant'a takılalım arkadaşlar. Ayol. Yani buraya bayağıdan beri atlamıyorum arkadaşlar. E, bayağıdan beri Livik oynamıyorum daha doğrusu. Çünkü Livik e, çok kısa süren ve en sevdiğim harita. Aga. Hemen savaş ya. Fight ama şu an fight'lık bir şey yok. Anlamadım tek nokta şu an benim olduğum yeri kimse atlamıyor. Korkuyorsunuz mu? Ben anlamadım da. Ne zaman böyle o işte What? What, what the fuck hocam? Hocam selamünaleyküm. Allah! Hocam! Hocam korkut, tavayla öldüreceğim seni. Hocam korkuttun ama ya. Ödüm koptu anasını avradını ya. <laughs> Reis beni görmüş meğersem ya. Kralsın sen ya. Bak bir, bir, bir enerji şeyime mal oldu senin. Beni, bana mermi sıkman. Ayıp değil mi kardeşim? Bir enerji şeyimi yedin, ayıp değil mi? Bir de pompalıyla sıkıyor. Bu bot muydu lan acaba? Aklı olan biri bana pompalıyla sıkmaz. Aklı olan biri. Bu kardeşimiz aklı yokmuş. Ben gidiyorum artık yani. Burada ne bok yersin. Power plant soydum gidiyorum. Mid sane'i basmaya gidiyorum şu an. Önüme engel çıkabilir. Tehlikeli yani.
Çıktı bile. Çıktı bile dedim yani. Önüme engel çıkabilir. Çıktı bile dedim kardeşim. Önüme engel engel yapıyorlar ya. Ayıp lan. Ayıp değil mi lan? Kullanamıyoruz. Benim sağlığım yüzde elli beşin üstünde değil. yüzde yetmiş beşin üstünde be kardeşim. Şu dingil kardeşimizin silahına bakalım. Bakayım reis. Reis iki tane M dört bir altıya ne yapacaksın? Mezarımı götüreceksin ayol. Aa, kırmızı alan verdi. Benim Midstein'e Midstein gitmemi istemeyen bir oyun gördüm şu an. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? Ben Midstein'e gitsem ne olur oyun? Ben Midstein'e Mayday bir. Helal reis. Botsun galiba. Allah Allah. Allah'ım. Yes. Adrenalinleri alayro. Savaş var burada bir kişi. Galiba çok savaş yok. Şurada bir insancık var. Şurada bir insan kardeşimiz yaşıyor. İnsan kardeşim. Yukarı çıktı. İnsan kardeşim beni zorladı biraz. İnsan kardeşim elinde senin neler var böyle sıkıyorsun. Mermi bol herhalde sizin oralarda. Bizim oralarda mermi pahalı ya. Vallah diyorum la. Billah vallah billah tillah yalandır yani. Ucuz diyorlar. Vallah billah tillah yalandır. Vallah billah tillah yalan ya. Vallah billah tillah yalan arkadaşlar. Diyorum kardeşim bizim mermi pahalı bak ben az sıkıyorum bak. Farkında mısın diyor. Adam diyor ki bizim orada mermi elli kuruş diyor. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi hocam? Bizim mermi neden pahalı hocam? Bu ne lan? Tava. Benim tavam çok... Kimse yok şu an. on iki kişi kaldı. Drop attı mı lan? Aa dibimde. Teşekkür ederim Allah'ım. Midstein. Bak bak şimdi buradan koşucular gelecek şimdi. Buradan. Allah Allah Allah. İlk defa mı drop görüyorsunuz lan? Değişikler diyeceğim ben de onlara. Şu evin tepesine çıkayım ben en iyisi. Şuradan yavaş ineyim arkadaşlar. Şuradan yavaşça ineyim zıplayarak. Buradan ineyim. İnanılmaz iniş taktiği. Hop geldi bir tane dingil kardeşimiz. Geldi bir tane kardeşimiz geldi. Ama ben bu evin tepesine in- çıkıp o adamın kardeşin, kardeşimiz o drop almadan onu indirirsem çok güzel olur. Hadi hadi hadi. Kardeşimiz. Selamünaleyküm kardeşim. Sen şeye basıyorsun galiba. Helal olsun. Ben de basıyorum. Kardeşim. Hoppala. Kurtuldum ki. Orada A V M vardı galiba. Buraya girdi.
Hoppala, çok uğraştın ama ölmek için be kardeşim. Çok aşırı derecede uğraştın ya. Adam ölmek için yalvardı bana resmen. Arkamdan kovalaya kovalaya yalvardı. <gasps> Abi ben öldür. Abi ben öldür yoksa dayanamam dedi ve ben de onu gereken cevap tokat gibi cevap. Oo. Ne bu ya, herkes savaşçı olmuş. Birader. Valla ben yukarı çıkacağım, oradan indireceğim sizi, bekleyin. Neredesiniz moruk? Çıkın lan. Şu kırmızı şeyden göremiyorum lan yolu. Arkadaşlar kırmızı şeyden ala göremiyorum yani şu an. Güzel kardeşim. Çıkar mısın? Neredeysen kendini göster. Bak daralırım ama. Gördüm reis seni. iki x'te vurmaya çalışacağım seni. Reis gördüm ama. Çık şimdi. Bence buradan çıkacaksın. Vurdum. Reis çok gösteriyorsun. Böyle gösterme. Ağaçtan belki geçer ha. Geçmedi reis. Ben yer değiştireceğim. Sen de değiş bence. Öldün sen reis ya. Sana kıyamam reis. Aa. Vurdum yine reisi. Reis ölmüyor arkadaşlar. Reis ölmüyor. Dürbünü yetersiz görüyorum şu an. Dürbün bence sargı bezi. Ulan. Alan, alan şurada dibimde. Ve ben adrenalin gazı içeceğim. Kardeşimiz bu seferlik elimizden kaçırdık gibi. Allah Allah Allah. Bu seferlik o bizi alabilir şu an çünkü alan değiştirme mecburiyetinde kalan benim. Reis orada. Reis ben kaçtım ya. Sen, sen, ya, sen de benim gibisin aynı. Iskalıyorsun. Ah Reis ah. Seni ne kadar sevdiğimi bilsen beni vurmazsın inan. İnan beni vurmazsın reis. Alan daralıyor bak. Benim şansım yok. Seni öldürmekten başka şansım yok be kardeşim. Seni öldürmek ve buradan kaçmak dışında bir şansım yok. Burada adam olabilir. Dikkatli olmam lazım. Şu evlerden birine girersem çok iyi olur arkadaşlar. Buradan geldi ses. Nereden geldi lan? Sürünüyor. Sürünüyor şu an. Reis ben buradayım ama. Ayıp yani. Adam ben neredeyim nereye sıkıyor ya? Şaka mısın? Reis ya. Böyle reis yok yani. Kardeşim. Ben neredeyim? Nereye sıkıyor? Bakalım beni biri alabilecek mi? Adamda belki uzun bir silah vardır yani sekiz x. Dürbünde çok mu adamın?
M yirmi dört mü? Of. O neden öyle? Tamamdır. Şuna bir altı x. altı x'e de gerek yok artık ama dört x yeterli. altı x geri kalacak bir alan kalmadı artık. Adam, öbür adam yere yattı yüzde yüz. Adam nerede ya? Ormanın içinde adam arıyoruz ya. Adam yere yatmış belli ki. Bulamıyoruz. Ben alandayım. O, o nerede acaba? Şu şey, şu tarafta olabilir. Gördüm. İnşallah ölürsün. Ne diyeyim? Oo reis. Biraz geç attın sen bombayı sanki. Beni de bomba geldi çünkü ben anladım. Ama kaçamadın reis. Çok geç fark ettin ya. Onun sesini alman lazımdı senin ya. Neyse arkadaşlar. Bugün win aldık yine her zamanki gibi. Ee, her zamanki gibi demişim. <laughs> Şaka yaptım tabii. Videoları istiyorsanız like atmayı ve e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.